Dostlar merhaba, herkese merhaba. Bülent Konsolda kanalına hoş geldiniz. Uzun bir zaman oldu biliyorum. Shadows'a kaldığımız yerden devam edeceğiz ama zaman zaman böyle uzun aralıklar olabiliyor. O yüzden kusura bakmayın. İşler güçler ve bazı farklı alanlarda da video üretimi yaptığım için buraya zaman zaman fırsat ayıramıyorum. Şimdi buradayız. Görev seçeceğiz ama şu hızlandırılma yerine en azından açmak istiyorum. Buralar artık böyle hızlıca gelmek daha iyi. Bu çok çok değil aslında. Daha önceki görevi bitirdik. Umarım şimdi hemen bir düşman çıkmadan şuradaki hızlandırılmış menüyü açabiliriz. Amacım düşman karşıma çıkmadan işimi halletmek. O da hızlı bir şekilde hızlandırılmış menüyü açmak. Biraz sonra görevlerimizi açacağız. Bir tane görev seçeceğiz. Bakalım ana konudan devam edeceğiz arkadaşlar.
ここは敵陣。気取られぬようにせんと。
Ya ben işte. Neyse. İyi, güzel bir yerden başladı.
見つかってはならん。
Ya yeni bir göreve çıkacağız. Onlarla şu an işim yok. Şunun zirvesine hemen gitmek istiyorum. Beraber de bakalım şimdi hangi göreve gidebiliriz diye. Evet, sanırım açacağız. Oh be.
Vay vay, yok artık. Oraya para versen tırmanamam ya, düşün. Neyse, hızlandırılmış menüyü açtık. Aşağıya doğru atlayışı yapabilir miyiz? Bakacağız şimdi. Evet, görevimiz bu yerde. Üst mezarda düşmanlar çok. Şimdi görevimize hemen bir bakalım. Senkronize edildi diyor. Tamam. Görevler. Petra halkı başı başı bu dört ayaklı Ronin zor zamanlar geçiriyor. Ya. Tomiko savaşların izlerini taşıyan değişim arası dolu çetin bir hayatta kalan birliğe yardım edecek her şeyi yapmaya kararlı. Onu alabilirim. Birliği kurabilirim arkadaşlar. Şunun 7. Biz arkadaşlar 5'iz sanırım. Daha bunun için önce biraz bir güçlenmemiz lazım ve birkaç göreve katılmamız lazım. Evet, şu an 5'iz. Şöyle bakayım. 4. seviye zırhımız gelmiş. Nasıl, güzel mi? Tamam, okey verirseniz buradayız. Göreve tekrar gidiyorum. Naoin geçme alanı için kucu kullanarak Ego'daki ikonları yeniden yaşıyor. Tamam, şimdi onun peşine koşturmayacağım. Şu güzel. Şu görevi takip edebiliriz. Heiji ile konuşup demircinin yolunda ve bu birliği oluşturma yolunda ona yardım edebiliriz. Bakalım ne kadar uzak. 758 metre. İyi, tamam, buraya da yakın. Bu atlayışı dur. Yine yanlış yere atladık ya. Bunlar bu kadar şey mi?
これは 愉快じゃ。
Neyse, beni öldürmezler değil mi? Yukarıdan atlayışı aşağıya doğru yapamadım.
Yani buradan aşağı atlamak için bakıyorum. Neyse, görevimizi seçtik. Göreve doğru gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Aşağı düşme mi? Tamam. Şurada ne var? Burada bir şeyler saklıyorlar sanki ya. Bir inip bakalım 2 dakika. Hemen bunu topladım. Şunun aşağısında ne var? Güzel bir evimize ama nasıl açacağım ki bunu acaba? Kuneyi kullandık. Elimizde başka bir şey alıp fırlatamıyoruz değil mi? Şunu da söndüreyim, geldiğim belli olsun. Neyse. Yönümüz burada. Hazinemiz geldi. Evet arkadaşlar, umarım sizler de iyisinizdir. Zaman zaman oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorum bunu biraz uzatıyoruz ama ne yapalım? Farklı bir yere bakmadan da oyunun sonunu da görmek istemiyorum. Şimdi demircinin yolu görevini aldık. Heci'ye doğru yolu takip ediyoruz. Birazcık da hızlanalım.
さあ、走れ。
Hem hızlanırken de manzarayı takip edelim arkadaşlar.
Bu takip oyuncusu takip görmüşsünüzdür. Fazla da zaman kaybetmemek adına görev yapılan yere hemen hızlıca gidebiliyoruz.
行くぞ。
Gerçekten fena değil. Bu yolda giderken tabii birçok aslında görevle karşılaşıyoruz. Bakmayın ama ben daha çok en azından şu an için verilen görevler de bize puan yükselteceği için hemen görev yerine gitme taraftarıyım.
平次は鍛冶屋のあたりにおるとお富は言うとったの。
Atımız da güzelmiş ama ya. Peki Heiji ile konuşacağım. Heiji'yi bulmak için 3 tane bölge var. Bunlardan bir tanesi. Ne geldik sanırım. Bu otluğa doğru şey ya Izumi kıyısında olabilir anlamında. Sakai Sakai Güneybatı Izumi Setsu'da. O zaman oraya doğru gideceğim. Yani şuraya doğru. Bir bakayım. Atımla gidebilirim. Şuradaki ayrı bir görev mi acaba ya?
はっ。止まれ。
Bu arada gizli bir yer de bulduk. Ne var ki burada?
足を止めてくれてありがたい。この辺は野盗が出て人気がないからの。
悪さをしておるのか。
誰彼構わずな。ここで放牧しとるから、周りで起こることはよく見える。物はなくなり、人 は付け狙われる。
Şu haydutların işini bitirelim ya.
家畜も殺され、次 は わしかもしれん。
Eğer şimdi hemen halledebileceğim bir şey de.
ならばここで見張っておく。野盗が出たら止めてやろ
それはなんとありがたい。皆も喜ぶじゃろう。
Haydutları sevmem çünkü. Aynı bizim mafyalar gibi işte orada. Bu ya yeni görev olarak verdi. Sonra bakacağım. Ama şu Heci bir bulmam lazım ya. Heci'yi araştırayım ama şey yok. Bir ipucu yok. Bakacağım.
う。おい。
Buna suikast dönersem bir şey olur mu ya? Deneyeyim mi? Vay.
これは。
Neyse köylüler kaçtı birden. Ya şimdi kavga etmek istemiyorum. Birisi daha geliyor.
あれが平次か。揉め事に巻き込まれとる。
Heiji buralarda olabilir. Görünüşe göre başı dertte ya. Bir şey birilerine konuşuyordur.
見つかったら騒がれる。
Vay be. Oğlum biz ne yapacağız bunlarla ya?
そんなところじゃ。
Ah!
死が待っておる。
Yapma be.
度胸だけはあるな。覚悟するがいい。
そんなところじゃ。
Dur be kadın. Yanlış yere gideceğim. Neyi çabuk vuruyorsun ya?
上におるぞ。貴様には負けぬ。
Gel lan gel. 7'ler dönmüş. Abi şu 7 numara ya. Şu zor yani. Ronin diyor baksana.
Vay be. Evet arkadaşlar, buraya kadar bir çıkış yaptık ama eyvallah. Erzak aldık. Bize erzak lazım aslında. Bakalım. Şuradaki yolculuğumuza devam edebiliriz. Kendi yolculuğumuzu kapatacağız. Ama artık dövüşemem, tamam. Yoruldum. Heiji nerede?
これは
Ha tamam. Heiji'nin başı beladaydı. Onu o beladan kurtardık ve şimdi sanırım ona doğru gideceğiz. Bakalım.
人目を避けねば。平次か、お前、やり返さんのじゃな。
わしは職人だ。人は傷つけん。
殺されたかもしれんぞ。
ああ、おそらくな。
Üzgün görünüyorsun baba.
大抵の者は助かると喜ぶんじゃがな。
ああ、わしは心が欠けとるからな。
崖取る？
わしの親は夫婦でこの火事場を開き、タバコ包丁を作っとった。酒井一と重宝されたよ。だが二人は殺され、わしは心が欠け、包丁を作れんようになった。
無念であったな、平次。実は富に話を聞いてきたんじゃが。
何？富には借りがあるんだ。
Aha, bize güzel ilaçlar üretebilir ya.
なら 摂津で富 や 私の力になってほしい。
Bana bir de ok lazım.
借りもそれで帳消しとなろう。欠けた心も直す術が見つかるやもしれん。
ここに未練はない。荷物をまとめ、すぐそこへ行くとしよう。
よし、待っておるぞ。
Diyor ki kaynakları kalelerde ve kamplarda ya da Kagurya'da bulunan görevleri yaparak bulacağız. Kaynakları böyle üzerine sarı işaretlenen bir şey. Tamam mı? Şimdi demirci odamız artık var. Bir demirci inşa edeceğiz. Ama demirci inşa etmek için kaynağa ihtiyacımız var. 2067 metre diyor. Bakayım hızlı harita var mı önümüzde?